Jack bir kiralık katil şirketine başvurdu ve karşılığında bir milyon dolar alarak öldürülmesini talep etti. Hem de acısız bir şekilde ve geride hiçbir iz bırakılmadan. Şirketin kiralık katiller listesinden en tehlikeli olanı seçti. Old Black Joe şirketin en güvenilir ve en keskin nişancısıydı. Bu iş sadece tek kurşunla halledilecekti. Old Black önceki görevini acısız bir şekilde tamamladıktan hemen sonra ona yeni bir hedef gönderildi. Ancak fotoğrafı görür görmez görevi yapmayı reddetti. Çünkü fotoğraftaki kişi sıradan biri değil. Silahlar dünyasının bir numaralı profesyonel suikastçısı Jack'ti. Ama Old Black, Jack'i öldürmek isteyen kişinin aslında bizzat Jack'in kendisi olduğunu bilmiyordu. Birkaç gün önce Jack ölümcül bir hastalığa yakalandığını öğrendi. Bunun üzerine eski patronu Frank'e giderek güvenilir bir katil tarafından öldürülmesini istedi. Jack'e göre yıllarca başkalarını öldürdükten sonra kendisinin de bir katilin elinden ölmesi en uygun son olacaktı. Ayrıca öldüğünde kız arkadaşı büyük bir sigorta ödemesi alacaktı. Ancak Frank bunu duyunca hemen reddetti. Jack'i ailesinden biri gibi görüyordu. Onu nasıl ölüme gönderebilirdi? Sonunda Jack başka bir katil ajansına gitti ve bu kez isteği kabul edildi. Artık karar verilmişti. Jack bu gece tam saat on ikide öldürülecekti. Ama ölmeden önce son bir kez kız arkadaşı Sofia ile buluşmaya gitti. Sofia çok mutluydu. Jack'in ona özel bir sürpriz yapmaya geldiğini düşündü. Ama Jack hiç açıklama yapmadan aniden ondan ayrıldı. Sonra da evine döndü. Jack evin tüm kapılarını açtı, kilitleri söktü ve ölüme tamamen hazırlandı. Kanepeye oturdu ve sessizce beklemeye başladı. Ancak o sırada telefonu çaldı. Arayan doktoruydu. Doktor panikle şunları söyledi. Laboratuvar raporunda büyük bir hata yapılmış. O rapor sana ait değil, başka birine ait. Senin hiçbir hastalığın yok. Bence onları dava etmelisin. Ölmeyeceksin. Jack'in elleri ayakları buz kesti. Saate baktı. Gece yarısına sadece on dakika kalmıştı. Devamı için abone ol.